Merhabalar, maske aradık bulamadık diye üzülmeyin lütfen. Çünkü aramanıza da hiç gerek yok. İhtiyacımız olan tek şey şöyle bir rulo peçete. Hemen hızlıca size yapılışını gösteriyorum. O kadar basit ve o kadar pratik ki hiçbir şekilde maske aramanıza da gerek yok. Kendi maskemizi kendimiz yapıyoruz. Ne yapıyoruz bunu? Bir sağdan bir soldan bu şekilde. Hemen hızlıca dışarı çıkacağız mesela, maskemiz yok. Niye olmasın? Mis gibi de oluyor. Arasına bir de isteyen bir bez koyar. Bir bez parçası harika bir maske olur. Hızlıca 5 dakikada hem tertemiz, her seferinde tekrar tekrar yap. Şu kenarlarına lastiği, şu bakkal lastiklerinden de yapabilirsiniz. Şu an benim elimde olmadığı için bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde yaptık. Normalde bunu bakkal lastiğiyle de daha pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Kenarına bu şekilde ne yapalım? Koyalım. Ve zımba varsa, benim zımba telim bitmiş. Böyle şık zımbayla yapabilirsiniz ama zımbam yok benim. Hemen hızlıca şuradan iki dikerek yapacağım ama dediğim gibi zımbayla pratik şekilde de siz yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, 1 2. Eğer zımbası olmayanlar da benim gibi yapabilirler. Bu şekilde. Evet, diğer ucunu da hemen yapalım. Diğer ucumuzu da hemen kesiyorum buradan. Diğer ucumu da yapıyorum. Dediğim gibi burayı zımbayla, bunu da bakkal lastiğini alarak hiç uğraşmadan pratik bir şekilde yapabilirsiniz. <clears throat> Evet, şu şekilde, ama evde böyle bir lastiğiniz varsa da yine böyle yapabilirsiniz. Zımbanız yoksa yine benim yöntemi kullanabilirsiniz. Evet, şöyle hızlıca bir iki tane, şu arkasını şey yapmamışız. Zımbayla tabii ki daha çabuk olur arkadaşlar. Bunu bütün dünyaya lütfen gönderin. Face'ten, Instagram'dan gönderebildiğiniz kadar her yere gönderin ki herkese bu maske şekli ulaşsın arkadaşlar. İnsanlar maskesiz çıkmasınlar diyorum. Evet, görüldüğü gibi şu şekilde yüzümüze takacağız.
Maskemiz hazır. Kulaklarımıza takacağız. Şurası burun kısmına gelecek. Şöyle göstereyim. Şurası burun kısmına gelecek. Buraları kulaklarımıza takacağız. Görüldüğü üzere eğer ben daha da koruma istiyorum derseniz şöyle bir gözlük kabım var. Bunu buraya yerleştiririm ben. Ve harika bir ne oldu? Maske oldu arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Kendinize iyi bakın. Lütfen bunu Face'ten, Instagram'dan gönderebildiğiniz kadar her yere göndermeye çalışın ki insanlar maskem yok diye yerinmesinler. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı yaşam diliyorum. Hoşça kalın.